أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلية لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناهم من نطفة من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيى الذي انشاها اول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الاخضر نارا فإذا انتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والارض بقادر على يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون. صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve eshabihi ecma'in Evelam yarav görmüyorlar mı ki enna elbette biz halakna yarattık lehum onlar için mimma üzere alim amilet eseri olmak eydina kudretimizin en amen birçok hayvan fehum onlar leha bunlara malikun sahip olmuşlardır Görmüyorlar mı ki elbette biz kudretimizin eseri olmak üzere onlar için birçok hayvan yarattık. Onlar bunlara sahip olmuşlardır. وَذَّلَلْنَا وَذَّلَّلْنَا verdik lahum onların فَمِنْهَا Onların bazısını rekubuhum binek olarak kullanırlar. وَمِنْهَا Onların bazısını da yekulun yerler. Ve bun bunları Onların emrine verdik. Onların bazısını binek olarak kullanırlar ve bazısı onların bazısını yerler. Wa lahum onlar için fiha bunları menafi'u faydalar ve meşaribu içilecek vardır. Efela yeşkurun hala şükretmeyecekler mi? Şükretmezler mi? Ve bunlar bunları onlar için nice faydalar ve içilecek sütler vardır. Hala şükretmezler mi? وَاتَّقَذُوا اَدِنْدِلَرْ مِنْ دُونِي Başka, allah Allah'tan başka, aliheten ilahlar, onlar umarak, yunsarune yardım göreceklerini umarak, لَعَلَّهُمْ Onlar umarak, yunsarun yardım göreceklerini ve onlar yardım göreceklerini umarak Allah'tan başka ilahlar edindiler. لَيَسْتَطِعُونَ Güçleri yetmez, nasra yardım etmeye, hum onlara. Vahum on ve onlar kendileri lehum bunlar için cündün askerlerdir muhdarun yardıma hazır. Onlara yardım etmeye güçleri yetmez ve kendileri bunlar için yardıma hazır askerlerdir. Geçen ayetler ilahi kudret ve tasarrufa delalet eden davarlar konu ediliyor. Onların münhasıran insanlar için yaratıldığına değinilerek ilahi lütuf ve ihsana dikkatler çekiliyor. Sonradan insanın nutfeden yaratılmasına parmak basılarak biyolojik açıdan konuyu incelememiz isteniliyor. Bilahase bilahare Cenab-ı Hak Cenab-ı Hakk'ın varlığını dalalet eden birkaç belge açıklanarak insan aklına ışık tutuluyor. Fele yahzun ke sakın seni üzmesin kavluhum onların sözleri. İnna kuşkusuz ki biz nalemu biliriz olduklarını da yusirruna gizlemekte ve mâ vurduklarını da yu'linun açığa vurduklarını da. Onların sözleri sakın seni üzmesin. Kuşkusuz biz gizlemekte olduklarını da açığa vurduklarını da biliyoruz. Evelem yara görmez mi ki el insanu insan enna gerçekten halaknahu biz onu yarattık. Min nutfetin meniden fe <feyda> bir de bakars bakıyorsun ki huve o hasimun düşman kesilmiş mübinun apaçık. İnsan görmez mi ki gerçekten biz onu meniden yarattık bir de bakıyorsun ki o apaçık düşman kesilmiş. Vadarabe kalkışıyor lena bize karşı mesela misal getirmeye. Vanasiye unutarak hal halqa halqahu halqahu kendi yaratılışını unutarak kale diyor. Men kim yuhye diriltecek el izame kemikleri? Ve hiye şu ramim çürümüş kemikleri ve kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal getirmeye kalkışıyor. Şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. Kul de ki yuhyiha diriltecek ellezi o ki enşe'eha onları yaratmış olan evvele ilk merreten defa ve huve ve o bi kulli her türlü halkın yaratmayı alim iyi bilir. Alimun iyi bilir. De ki Onları ilk defa yaratmış olacak, yaratmış olan diriltecek ve o her yürütürlü yaratmayı iyi bilir. Ellezî öyle ki o Allah ki ceale çıkaran lekum sizin için min şecerin ağaçtan ahdar, yeşil ağaçtan naren ateş fe izâ işte entum siz minhu ondan tuğidun yakıyorsunuz. Öyle ki Yeşil ağaçtan sizin için ateş çıkaran, işte siz ateşi ondan yakıyorsunuz. ise değil midir ellezî o ki halaka yaratan samavati gökleri vel arda yeri bi kadir ala en yaratmaya mislehüm onların benzerlerini bela evet ve huve o hallakun yaratıcıdır alim bilen Gökleri ve yeri yaratan onların benzerlerini yaratmaya kadir değil midir? Evet. Ve o bilen yaratıcıdır. İnneme ancak emruhu yaratmak ida zaman erade istediği zaman şey en bir şey. En ibarettir yekûlu demekten lehu ona kun ol feyekun o hemen olu verir. Bir şey yaratmak istediği zaman ona ancak ol demekten ibarettir. Hemen olu verir. şanı ne kadar yücedir ellezi o ki biyedihi kendi elinde olan melekutu mülkü kulli her şeyin şeyi ve ileyhi ve siz de ona turcaun döndürülecek döneceksiniz. Her şeyin mülkü kendi elinde olan şanı yüce ne kadar şanı yücedir ve siz de ona döneceksiniz. Yasin suresinin suresine Hazreti Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği an içilip teyit ve tekit edilerek başlanıldı. Her şeyin mülkü tasarrufunu kudret elinde bulunduran Cenab-ı Hak tesbih ve tenzih edilerek sure noktalandı. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله واصحابه اجمعين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته